KOBİGEL kapsamında 935 projenin desteklenmeye hak kazandığını düşünürsek, bu çağrıda geldiğimiz noktanın başvuruların ve verdiğimiz desteklerin artmasının ne kadar önemli olduğu çok daha iyi anlaşılabilir.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, KOSGEB Basın Merkezi'nde kurum tarafından yürütülen KOBİGEL programında konuştu.
KOBİ'lerimizin dünya ile rekabet edebilmek için neler yapmaları gerektiği hususunda farkındalıklarının ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor.
Sanayideki rekabetçiliğin verimlilik, inovasyon ve sürdürülebilirlik gibi faktörlere dayalı bir kavram haline geldiğine dikkat çeken Varank, dijital dönüşümün ve verimliliğin rekabetçilikte önemli hususlar olduğu işletmelerce görülüyor. Üretim süreçleri, pazarlama ve satış faaliyetleri açısından dijitalleşme bir tercih değil, zorunluluk sözlerini kullandı.
Hem üretim süreçleri hem de pazarlama ve satış faaliyetleri açısından dijitalleşme artık bir tercih değil, zorunluluk. Maalesef dönüşmekten kaçınanlar ya da değişime ayak uyduramayanlar zamanla geride kalacak ve rekabet güçlerini kaybedecekler.
Devlet bakımına, kurum bakımına ihtiyacı olduğunu değerlendirdiğimiz yaşlılarımızı, engellilerimizi hızlı bir biçimde yine kuruluş bakımlarımızı aldık.
Yanık yaptığı açıklamada depremin ilk gününden itibaren sahada olduklarını, bakanlığa bağlı kuruluşlarda kalan çocuklar başta olmak üzere engelliler, yaşlılar ve kadınları güvenli bölgeye tahliye ettiklerini söyledi.
Bizim bir taraftan depremin hemen akabinde kuruluşlarımızı tahliye etmemiz, kuruluşlarımızda kalan çocuklarımız başta olmak üzere engellilerimizi, yaşlılarımızı, kadın kuruluşlarımızda kalan sakinlerimizi güvenli bölgelere almamız gerekti. Hemen hızlı bir biçimde kuruluşlarımızı deprem bölgesindeki özellikle ağır hissedilen yerlerdeki kuruluşlarımızı tahliye ettik.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, sadece deprem bölgelerinde değil farklı kentlere giden depremzedelere de psikososyal destekte bulunduklarını belirtti.
Biz de hem psikososyal destek çalışmalarımıza 0. dakikadan itibaren hemen arkadaşlarımız sahaya çıktılar ve gerekli çalışmaları başlattılar.
Enflasyonu durdurmaktır. Enflasyon bu halde olduğu müddetçe de gelir adaletsizliği artmaya devam edecek. Fakirler daha fakir, zenginler daha zengin olacak. Hele hele saray şürekasının içindeyseniz zenginliğiniz kat be kat artar.
Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Burhanettin Bulut, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda asgari ücretlilerin enflasyona karşı korunması için alınacak önlemlerin belirlenmesi amacıyla verilen meclis araştırma önergesi üzerinde yaptığı konuşmada ekonomik sorunları değerlendirdi.
Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımız Gelir açısından bakıldığında, giderleri açısından bakıldığında işte elektrik fiyatları ortada, kira fiyatları ortada. Afrika'da yaşayan ülkelerdeki vatandaş gibi Türk vatandaşı.
Bulut, ekonominin düzelmesi için yapılması gereken ilk şeyin mevcut iktidarın gitmesi olduğunu söyledi.
Bu iktidar iktidarda olduğu müddetçe, kaldığı müddetçe bu ekonomik sorunları çözme şansımız yok. Mümkün değil.
İlk günden beri acılar paylaştıkça azalır sloganıyla hareket ederken yapmış olduğumuz çalışmalardan dolayı, özveriden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat'ta meydana gelen depremlerin ardından acılar paylaştıkça azalır düşüncesiyle yardım toplayan Muş Fen Lisesi öğretmen, öğrenci ve velileri bölgeye bir tır malzeme, çocuklara ise 8.000 oyuncak gönderdi.
Gönderdiğimiz bütün oyuncakları deprem bölgesine götürdük. Biz Malatya'ya gitmiştik. Malatya'ya götürdük. Hepsinin size selam var. Hepsi ayrı ayrı teşekkür ettiler. Oyuncak arabalarımız, hijyen malzemeleri de götürdük.
Asrın felaketi olarak nitelenen depremlerden sonra bir araya gelen okul idarecileri, okul aile birliği üyeleri ve öğretmenler yaraların sarılması için imkanlarını seferber etti. İnsanların acılarını paylaşan öğretmen, öğrenci ve veliler, acılar paylaştıkça azalır yaklaşımıyla ilk etapta bir tır yaşam malzemesini Muş Milli Eğitim Müdürlüğü koordinesinde deprem bölgesine ulaştırdı.
8 bin civarında bir nevi oyuncak topladık. Deprem bölgesindeki kardeşlerimize de yine okul aile birliği üyeleri ve öğrencilerimiz ve öğretmenlerimizle birlikte teslim ettik. Diğer taraftan yine öğretmen evinde kalan misafirlerimizi ziyaret ederken yine onlara ev yapımı, sarma, börek, çörek vesaire hazırlıklar yaparak oradaki çocuklara da yine oyuncaklar götürdük.
İçişleri Bakanlığı 6 Şubat'ta meydana gelen depremlerin merkezüstü Kahramanmaraş'ta kanser hastaları ve aileleri için konteynerlardan Umut Sokağı oluşturdu.
Nasılsın sen? Ya da dur ben yanına gelmeye çalışacağım.
Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Avşar yerleşkesindeki konteyner kentte depremzede 21 kanser hastası ve aileleri için oluşturulan sokakta hobi bahçesi, kurs ve çocuk oyun alanları gibi sosyal mekanlar bulunuyor. Depremzedelerin tüm ihtiyaçları AFAD koordinasyonunda karşılanırken konteynerlarda sıcak su, mutfak, banyo ve tuvalet gibi donanımlar yer alıyor.
45 aileyi 45 konteynerde ağırladığımız güzel bir proje oldu. Adını da Umut Sokağı koyduk.
Ailelere sorduk, umudumuz var dediler. Onun için buradaki ailelerden ilhamla, onlardan mülhem ismini de koymuş olduk. Aileleri yerleştirdik. A'dan Z'ye bütün ihtiyaçlarını karşıladık. Yani kap, kaçak, çanak, çatalına kadar televizyonu, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, A'dan Z'ye ne ihtiyaçları varsa karşıladık.
Trabzon'da üreticiler fındık bahçelerinde ani hava değişimlerinden kaynaklı verim kaybı yaşamamak için geleneksel yöntemlere başvuruyor. Ortahisar ilçesine bağlı Çağlayan Mahallesi'ndeki fındık üreticileri, kentte çarşamba gecesinden itibaren etkili olan kar yağışıyla hava sıcaklıklarında ani düşüşler üzerine bahçelerinin yollarını tuttu.
Bazı üreticilerimiz tarafından. Ama gelişmiş ülkeler.
Gece oluşabilecek don olaylarına karşı verim kaybı yaşamamak adına harekete geçen üreticiler, bahçelerinde rüzgar yönünü göz önünde bulundurarak belirledikleri noktalara araç lastiği yakarak ağaçlarını soğuktan dumanla korumayı planlıyor.
20 dönüm civarında benim kendimin.
Verime baktığın zaman geçen yıl oranla verimin nasıl?
Yani bu sene daha kaliteli görünüyordu. Yani verim bu sene daha güzel görünüyordu. Giresun fındığında, genelde Giresun'da daha güzel görünüyordu. Ama
Mevsim nasıl etkiledi seni şu anda var mı?
ya mevsim, aha mevsimin durumu kardeşim, mevsim kar. Yani buna nasıl bir önlem olacağız işte bilmiyorum nasıl yapacağız. Yani mevsimsel durum bu zamanlarda böyle bir şey olmamıştı yani. Yaprak açmış. İşte devam eder don yaparsa bu daha kötü.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Kentucky eyaletinde rutin eğitim sırasında iki askeri helikopterin düşmesi nedeniyle helikopterde bulunan 9 asker hayatını kaybetti. Kaza sonrası bölgede yoğun güvenlik önlemleri alındı. Eyaletin Tri-County bölgesindeki 101. Hava İndirme Tümeni'ne ait HH-60 Black Hawk tipi iki helikopter havada çarpışmıştı.
Happened, however, was in a wooded area and no homes were damaged. Reporting live.
Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat'ta meydana gelen depremlerin ardından Malatya'da evden hırsızlık yaptığı gerekçesiyle gözaltına alınan iki şüpheli yakalandı. İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamaya göre Asayiş Şube ekipleri Bostanbaşı Mahallesi'nde bir ikametten taşımacılık yaptıktan sonra evin bulunduğu binaya hırsızlık için gelen zanlıların yakalanması için çalışma başlattı. Ekipler güvenlik kameralarınca tespit edilen iki şüpheliyi gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüpheliler tutuklandı. Öte yandan güvenlik kamerası kayıtlarında zanlıların çaldıkları malzemeleri araçlarına yükleyip ayrılmaları yer alıyor. Bartın'ın Amasra ilçesinde 4 kişi arkeolojik sit alanında kepçeyle izinsiz kazı yaparken gözaltına alındı. İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri Roma döneminde inşa edilen Bedesten mevkisindeki 1. derece arkeolojik sit alanında izinsiz kazı yapıldığı ihbarı üzerine çalışma başlattı. Kum Mahallesi Dereyanı Sokak mevkisinde kepçeyle yolun bir bölümünün kazıldığını gören ekipler alanda izinsiz kazı yapıldığını tespit etti. Şüpheliler RK, SÇ, RD ve IA suçüstü yakalandı. Emniyetteki işlemlerin ardından savcılığa çıkarılan şüpheliler sevk edildikleri hakimlikçe serbest bırakıldı.
Hataylı depremzede sporcu Havva Duran, Avrupa ve Dünya şampiyonluğu hayalini gerçekleştirebilmek, memleketini ve ülkesini uluslararası müsabakalarda en iyi şekilde temsil edebilmek için çalışmalarını Edirne'de sürdürüyor. Asrın felaketi olarak nitelendirilen Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat'ta meydana gelen depremlerin ardından Hatay'daki evi hasar alan 23 yaşındaki sporcu ailesiyle çadırda yaşamaya başladı.
Ailem şu an çadırda kalıyor. Ben de onlarla beraber çadırda kalıyordum. Daha sonra milli takım antrenörüm Turhan Arslantürk'ü arayarak antrenmanlara devam etmem gerektiğini söyledim.
Bir süre memleketinde kalan Havva, Türkiye Kadın Güreş Milli Takımı antrenörü Turhan Aslantürk'ün girişimleriyle Edirne'deki Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'ne gelerek çalışmalarını burada devam ediyor. Depremzede sporcu güreşteki hayallerini gerçekleştirebilmek için antrenmanlarını aksatmadan gerçekleştiriyor.
Hedefim Avrupa ve Dünya şampiyonu olmak. Bayrağımızı en yüksekte dalgalandırmayı hedefliyorum. Kendi memleketim, doğup büyüdüğüm şehir için savaşacağım. Onları en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağım. Bunun için çok çalışacağım.